Merhaba arkadaşlar. Önümüz kış. Havada acayip kapalı ve soğuk. Gördüğünüz gibi kazakları da giymeye başladık. Geçen sene burada bir kombi vardı. Çok eski on beş senelik kombi vardı. Demir döküm. Birkaç kere o bozuldu, ben yaptım. O bozuldu, ben yaptım. Daha sonra onu gönderdik. Bu kombiyi geçen sene kendi başına çalıştırdık. Herhangi bir termostat falan kullanmadık. Demir döküm kombi için satın aldığımız, üzerinde de demir döküm yazan oda termostatını Airfel'e bakalım montaj edebilecek miyiz? Onunla bunu ilişkilendirebilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. İlk defa açacağım çünkü böyle bir kombinin içerisini. Şimdi fazla uzatmadan kameramızın açısını değiştirelim. Demir dökümü için üretilmiş bir termostatı Airfel kombiye nasıl montaj ederiz? İzleyelim ve görelim. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. İkinci bölüme geçiyorum. Buradaki paneli sökmemiz gerekiyor. İki vida burada var. Bu vidaları alalım. Panelin iç kısmından bir şekilde bu elektrik bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Demir döküm kombi için böyle bir adaptör kullanmıştık. Bu termostatı geçen sene demir döküm kombiye takarken de sıkıntı çekmiştik. Demir döküm kombi eski olduğu için bu cihazlar yirmi dört voltla çalışıyor. yirmi dört voltunu bu adaptörle almıştık. Adaptörü söküp demir döküm kombinin içerisine yerleştirmiştik. O videoda kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Adaptörün iç kısmını bu şekilde kutu içerisine yerleştirdim. Şimdi bu kombinin içerisini bilmiyoruz. Acaba yirmi dört volt çıkışı var mı yok mu? Biraz sonra açacağız ve göreceğiz. Eğer yirmi dört volt çıkışı varsa bu adaptöre gerek kalmayacak. Direkt yirmi dört volt elektriği buradan alacağız. Termostat bağlantısını yapacağız ve kombimiz çalışmaya başlayacak. Şimdi şu kapağını bir sökelim. Var mı yok mu göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi termostat bağlantısını kabloyla kısa devre yapmışlar. Kırmızı kabloyla. Voltaj geliyor buradan. Bu voltaj kaç volt acaba? Termostat besleme kablosu olabilir arkadaşlar. iki yüz yirmi volt bağlantı noktaları burası. iki yüz yirmi volt buradan giriyor. Bu kutu içerisinden cihazın diğer kısımlarına da iki yüz yirmi volt dağıtılıyor. Şimdi ölçeceğiz arkadaşlar. Şu termostat, buradaki kırmızı kabloya bizim termostattan gelen kablomuzu bağlayacağız. Bunu sökeceğiz. Bu mavi kablonun tam olarak ne olduğu da burada yazmıyor. İkisi de mavi olduğu için yani tetikleme kablosuna daha çok benziyor arkadaşlar. Kafam biraz karıştı gibi. Bu arada kombinin içini de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok değişik bir teknolojisi var. Demir döküm kombi gözümün önüne geliyor. Eski teknolojiydi o. Bu yoğuşmalı kombi. Tank hemen yan tarafta. Demir dökümlerde, diğer kombilerde bu tank genelde arka kısımda oluyor. Burada büyükçe bir tribün var gördüğünüz gibi. Burası yanma odası. İç kısmı disiplinli, kaliteli gözüküyor. En azından Airfel kombinin iç yapısını da bu sayede gördük arkadaşlar. Üst kısımda havalandırma fanı var. Alt kısımda da sirkülasyon pompasını görüyorsunuz.
Değişik bir teknolojiye sahip arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil. Konumuz şu mavi kabloyu bir şekilde çözmem lazım. Bir ölçelim bakalım buradan ne geliyor. Ona göre hareket edelim. Buradaki iki kırmızı kablo termostat kablosu. Zaten bunu biraz sonra sökeceğiz. Bizim kabloyu takacağız. Termostat kablosunu. Bu iki kablo da muhtemelen bu cihaza ait termostatın besleme kablosu olabilir. Voltajları inşallah yirmi dört volttur. Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada artı eksiği belirtmemişler. dört nokta doksan dokuz. Demek ki bu cihazın termostat çıkış voltajı beş volt arkadaşlar. Onu görmüş olduk. Burada artı eksiği nasıl bulacaksınız? Artı eksiği bulabilmek için avometrenizin problarını yerini değiştiriyorsunuz. Burada bir eksi işareti çıktığını görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki kırmızı probun yerini değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirdiğimiz zaman bu eksi gittiyse kırmızı probun olduğu kısım, yani şu üst kısım artı arkadaşlar. Çünkü burada ikisini de mavi kabloyla getirmişler. Bunlardan birisi normalde kırmızı olması gerekiyor. Bu voltaj bizim işimize yaramıyor arkadaşlar. Biz voltajımızı, bu elektriği bir keselim. Bu tarz işlerde kesinlikle elektrik varken çalışmıyoruz. Buradan biz iki yüz yirmi voltumuzu alacağız arkadaşlar. Bu giriş kablosu toprak hattı direkt kombinin gövdesine gidiyor. İki kablo daha var burada arkadaşlar. Bunlar da sanırım burayla paralel bağlı. Şimdi bir bakalım iki yüz yirmi volt var mı orada? iki yüz yirmi volt üzerinden, çünkü biz voltajımızı alacağız. Şöyle bir ölçelim. Evet, iki yüz yirmi sekiz volt elektrik var burada. Yani şuradaki klemensten biz elektriğimizi alabileceğiz. iki yüz yirmi bağlantısını yaptık. Burada bir köprü atmışlar gördüğünüz gibi. Bu köprüyü sökelim buradan. Termostattan gelen kablomuzu bu kırmızı kablonun karşısına gelecek şekilde vidalayalım. Termostat bağlantımız iki yüz yirmi volt bağlantımızı yaptık. Burada klemensin üzerine kapak yapmışlar. Buraya da bir kapak yapsaydılar. Öyle boşta bırakmışlar. Bağlantılarımız tamamen bu şekilde. Bu beş volt dediğim gibi bizim işimize yaramayacak. Kırmızı kabloların karşısına bizim termostattan gelen kablolarımızı vidaladık. iki yüz yirmi voltumuzu aldık. Kapağımızı kapatalım. Şimdi diğer tarafın bağlantısını yapacağız. Adaptörümüzü de müsait bir yere yerleştirdik. Şöyle kenardan kablolarımız dışarı çıkacak. Kombimizin kapağını kapatalım. Daha sonra diğer bağlantıyı da yapalım. Kombimizi çalıştıralım. Videomuza son verelim. Bu kapakta herhangi bir vida falan yok. Direkt açabiliyorsunuz bunu. Bu bizim yirmi dört volt kablomuz. Az önce içeriden bağlantı yaptığımız kablomuzun ucu arkadaşlar. Gerçekten yirmi dört volt geliyor mu? Bir bakalım. Tam yirmi dört volt bir voltaj geliyor. D C voltaj.
Termostatımızı yerine takmadan önce termostatın iç yapısını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle ön tarafını söktüm ki sensörü görebilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim oda sıcaklığını algılayan ısı sensörümüz. Buradan ısıyı algılıyor, işlemciye gönderiyor. İşlemci de işlendikten sonra buradaki wireless kart üzerine geliyor. Aynı kartın birisi verici, birisi de alıcı. Alıcı kartımız bu. Verici karttan gelen ısı verilerimiz alıcı karta ulaşıyor. Alıcı kart üzerinden entegre üzerine geliyor. Entegre buradaki komutları algılayarak bizim rölemizi tetikliyor ve buradaki voltajımızı bir bakıma anahtarlama yapıyor. Kartımızı yerine takalım ve bir de ayarlarını yapalım. Videomuza son verelim. Termostatımızı yerine takmadan önce öncelikle birbiriyle eşleştirmemiz gerekiyor. Burada üç adet led var. Bunlardan birisi cihaz üzerinde elektrik olduğunu gösteriyor. Ortadaki kombimizin yandığını, diğer sarı ışıksa durum ışığı arkadaşlar. Butona birkaç saniye basılı tutuyoruz. Sarı ışığın göz kırpmasını sağlıyoruz. Daha sonra geçiyoruz diğerine. Üzerinde wireless işareti olan butona basılı tutuyoruz birkaç saniye. F işaretiyle birlikte bir rakam çıkıyor. Bu rakam sizde değişik olabilir. Işık söndüğü zaman bırakıyoruz arkadaşlar. Bu durumda iki cihaz birbiriyle eşleşti. Buradaki rakamları potansiyometre üzerinden beş ile otuz derece arasında değiştirebiliyoruz. Oda sıcaklığımız şu anda yirmi beş derece. Senaryo gereği burayı biraz yükseltelim. yirmi dokuz dereceye çıkardım. Şu an oda sıcaklığımız yirmi altı derece ve kombimiz çalışmaya başladı arkadaşlar. Çünkü biz buradan kombimizin odamızı yirmi dokuz dereceye çıkarmasını istedik arkadaşlar. Şimdi gelin bunu düşürelim. yirmi ikiye düşürelim. yirmi iki derece bizim için ideal sıcaklık. Tekrardan wireless butonuna basıyoruz. Kombimiz kapandı. Kapanma komutu gelir gelmez kombimiz hemen kapanmıyor. otuz beş kırk saniye daha bir dakikaya yakın çalışıyor. Kombimizin çalışıp çalışmadığını oda termostatı üzerindeki ekran üzerinde sol taraftaki alev ikonundan da takip edebiliyoruz arkadaşlar. Diyelim ki kombimiz çalışıyor. Biz kapatmak istiyoruz. Derece ikonuna basıyoruz. otuzdan geriye doğru on dokuza çekelim veya yirmiye çekelim ısımızı. Tekrardan wireless butonuna basalım. Kombimiz kapandı. Yani oda içerisinden kendiniz de manuel bir şekilde kombinizi açıp ve kapatabiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi bunu buradan iki vidayla yerine vidalayacağım ve bütün kış boyunca bu iki cihaz bizim kombimizin sağlıklı bir şekilde açılıp ve kapanmasını sağlayacak arkadaşlar.